Senin şarkılarında ayrılma hikayeleri var, bir sürü hikaye var. Bunun üzerine Line'da bir şey yayınladık ve burada da gelen cevaplar vardı. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Enteresan cevaplar geldi yani ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye.
Ayrılırken en son.
Ayrılırken en son ne söylersiniz diye.
Eyvah, neler demişler?
Sanırım önce sen kapattın demiş Ahmet Sındıkçı, Sınıkçı. Sana tekrar çıkma teklifi ediyorum. Lütfen artık hayatımdan çık demiş. Güzelmiş. İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık demiş. Evet.
Güzel bu, güzel.
Ya bunları kimler yazıyorsa vallahi teşekkür ederim. Bak Line'dan da gelenler var burada. Ben iki senemi konuşan bir keresteye harcadığımı bilseydim bütün haber bültenlerini arardım demiş. Şimdi sana çay söylesem onu da soğutursun demiş Merve. Ben telefon Wi-Fi'ye bağlı sanıp iki gigabaytlık telefon güncellemesini mobil veriden indirmiş kızım. Bana aşk acısından bahsedip yokluğum koyar deme oğlum diyor. Arabamı çarparak kullanmayı öğrendi, bari kaporta masraflarını ödesin demiş. Abi benimkinin yakın arkadaşı çok güzeldi, bana ayarlayabilme ihtimali var mı diye sorardım <laughs> demiş. Çok paranı yedim, hakkını helal et diyor Melek. Nur Yerlitaş'ın koltuktan kalktığı gün sana dönerim söz demiş Beren. Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş.
Uuu! Vay be.
Bunu hangi kamyonun arkasından demiş böyle değil mi? Çay koy öyle git demiş. <laughs> Bırak komşular görmesin diye çamaşır ipinin... Ah bu çok güzel ya. Bak naif bak harika. Sevdiğinize ayrıldığınızda söyleyeceğiniz en son. Komşular görmesin diye çamaşır ipinin en arkasına asılan don kadar yalnızım derdi. Nasıl benzetme Murat? Abi gerçekten de o don orada yalnızdır yani. Hani görünmesin diye en arkanın arkasına onu koyar. Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana demiş. Benim bütünlemem yok sevgilim. Bir kere kaldım mı benden bir daha geçemezsin demiş. Tırnağı kırılacak diye mandalina bile soyamayan kız için hamsi temizleyen bir kızı üzdün demiş.
Oo, bu da güzel.
Güzel.
Bu güzel bu.
Çok güzel bence de. Benden sonra çürük patates suratlı biriyle çıkıp benim eski sevgilim sıfatında beni rezil ettiğin için Allah düğünde hoparlör yanında oturmak nasip etsin demiş. <laughs> <laughs> Çok hayatın içinden örnekler yani.
Düğünde hoparlör ya da fecidir hakikaten.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım buna peşimden koçak şey peşimden koşan peş Allah Allah. Peşimden peşimden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar.
Vallahi güzel, çok güzel şeyler var.
Hiç mi dönemiyorsun ona? Bari kendi etrafına dön bir işe yarasın demiş. Eskiye laf sokacağım diye yeniyi kaybedemem demiş.
Oo!
Vay. Piyangonun sana çıkmasına şaşırdım. Halbuki bütün numaralar sendeydi demiş. Bu kalp annenin fincan takımı değil kızım demiş. Biraz insan ol diyeceğim ama seni de zor durumda bırakmak istemiyorum demiş.
<laughs> Güzel bu.
Neyse bunu okumayayım. Ağır demiş bir tanesi. Evet.
Geçen gün bir tane tweet gördüm öyle. Ee, madem evlenecektin, çan eğrisini niye yükselttin?
<laughs> Nerede? Twitter'da mı? Çok güzel şeyler var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.